Değerli hocalarımızdan Almanya'dan ve Rico Francis hocamız.
Uh, city representative uh, of Mudanya, right?
Arabada sizler için Rota Birliği dediğimiz bizim Mudanya Belediyesi tarafından basılan bir kitapçıklarımız var bu. Sanat tarihi ve sanat eserleriyle ilgili hepsi. Onları size dağıtacaklar. Arkadaşlar sizlere yardımcı olacaklar. Buyurun arabaya geçelim.
I, I thought maybe we could have a picture, and actually we can. Uh, uh, the Patriarchate in, in, in Istanbul uh, bought it, bought it right, and uh, they are going to restore it, so uh, that's why it's in this condition.
İçerisi güzel. Rum arkadaşlarıyla, Rum dostlarıyla, Rum düşünenleriyle birlikte bu bölgeyi, yani Trile'yi keşfetmişler.
Hangi
Ayali, Ayorgi, Ayasotri isimleri.
War. So nineteen twenty-three is when uh, the, is the declaration of the Republic, but there were a lot of conflicts during the Independence War. Uh,
Şu anda buranın içerisinde koyulmuş kadarıyla zamanında Yunanistan içerisindeymiş. E, Rumca. Yaklaşık Trile'de dört
Construction system. It's a timber construction system with stucco on it, uh, and it's a very nice.
Hazırız. Tekrardan hocam.
bin dokuz yüz üç yılında bu Istomos diye çok bilgili e,
Maybe I No, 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 I think uh, Zeytun, Zeytun, uh, yeah, yeah, yeah.
Oil or something. Yes, yes.
Um, the amount and
Bu ama şey kubbeli değil değil mi bu?
Kubbeli bu da.
Kubbeli mi? Ha. Uh, again, group photo with this nice background. So if you can just come here and turn around.
Nişan almaya adam yok.
Be careful. From Selim the Second.
Geçiyoruz.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi, İstanbul Teknik Üniversitesi yine Mimarlık Bölümü ve e, Goethe Üniversitesi'nden bir grup öğrenciyle beraber üç ortaklı e, yaptığımız bir proje kapsamında, araştırma projesi kapsamında e, Bizans ve Osmanlı mimari eserlerinin e, ziyaret edildiği ve sonra da öğrenciler üzerinde tartışıldığı, e, gelişimin, devamlılıkların ya da kesintilerin konuşulduğu bir araştırma projesi dahilinde buraya geldik bugün.
Daha çok lisansüstü öğrencilerinin eğitimi ve birbirleriyle tanışıp bir ağ oluşturmalarıyla ilgili. Böyle birlikte dolaşırken herkes kendi uzmanlık alanlarına göre bilgi katkıları sağlıyor. Bir miktar hazırlık yapıp geliyorlar ama asıl işte programı bizler düzenliyoruz. Onlara bilgiler veriyoruz. Program iki sene boyunca devam eden bir program. Bu sene ikinci senesi.
Ben Ömer Faruk Ulusoy, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde mimarlık mezunuyum. Mimarlık tarihinde yüksek lisansıma devam ediyorum şu anda. Buraya geldiğimiz projede aslında Frankfurt Goethe Üniversitesi'nde başlayan, Türkiye'den de İstanbul Teknik Üniversitesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi partnerliğinde ilerleyen bir proje. Proje kapsamında biz Bursa'daki, önce İstanbul'daki Bizans ve Osmanlı mirasını inceledik. Şimdi de yine aynı kapsamda Bursa ve Tirilye'deki Bizans ve İslam eserlerini incelemeye geldik burada.